Herkese merhaba arkadaşlar. Her hafta bir proje programımızda bu haftanın konusu I O T A'yı inceliyoruz. I O T A, nesnelerin interneti için geliştirilmiş yenilikçi bir proje. Aslına bakarsanız yenilikçi olmakla beraber proje iki bin on beş yılından beri aktif ve faal olarak devam ediyor. Kurucuları arasında ise matematik profesörlerinden alanında uzman yazılımcılara ve birçok alanda girişim yapan liderlerden oluşan Berlin merkezli I O T A Foundation dediğimiz kurum tarafından aslında yönetiliyor. Toplam arzı dört nokta altı milyar. Hepsi başlangıçta oluşturulduğu için tekrardan bir madencilik yapılamayacak. Fiyat bakımından ise boğa piyasaları döneminde altı dolar civarına kadar bir yükseliş gerçekleştirip ardından günümüzde on sekiz sent civarında geziyor. Bu da aslına bakarsanız çok kötü bir durum değil. Diğer projelere örnekle beraberler. Yüzden fazla borsada listeli, o yüzden güven tarafından bir problem yaşayacağınızı düşünmüyoruz. Uzun süredir piyasada olmasından kaynaklı olarak da bunun aslında teknik taraftan da incelemenizde fayda var. Kendi özelinde blok zinciri yerine Tangle dedikleri bir sistem kullanıyorlar. Bu da işlemlerin ücretsiz ve hızlı olmasını sağlıyor. Tangle nasıl çalışıyor? Bilirsiniz blockchain'de işlemler bloklar halinde gruplandırılır ve bu bloklar aslında zincir şeklinde birbirine bağlanır. Tangle'da ise her işlem önceki iki işlemi onaylar. Yani bir işlem yapmak istiyorsanız ağdaki iki eski işlemi gidip onu doğrulamanız gerekiyor ve, e, bu şekilde işlemler gerçekleşiyor. I O T'nın teorik olarak sonsuz ölçeklenebilirlik vaat etmesi gibi bir durum söz konusu. Yani ağ ne kadar çok cihaz katılırsa ve işlem hızları ne kadar çok artarsa daha sağlıklı çalışacaklarını düşünüyorlar. Örneğin işte şehirdeki tüm I O T cihazlarının, akıllı araçların, sensörlerin, ödeme sistemlerinin aynı anda mikro ödemeler yaptığı bir senaryoda bile tıkanıklık olmayacağını düşünüyorlar. Kısacası, e, sektör olarak, e, uzun vade piyasada kalabilecek bir proje. Bundan sonraki incelememizi istediğiniz projeyi yorumlara yazarsanız sizler için incelemeye alalım.